Benim açımdan son derece kutlu ve tarihi e, bir yürüyüşü sonlandırdım. Aynı günde Bolu'ya döndüm.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, üç Temmuz'da Bolu'dan Ankara'ya adalet ve değişim yürüyüşü başlattı. on gün süren yürüyüşün sonunda Özcan ve beraberindekiler C H P Genel Merkezi önünde basın açıklaması yaptı.
Çöpten çıkarttı Kemal Kılıçdaroğlu. Dediler ki Kemal Bey'e...
Yürüyüşün ardından Bolu'ya dönen Tanju Özcan gazetecilere açıklamada bulundu.
E, o yüzden dün basın toplantısı yapamadım. Önce bir teşekkürle başlamak istiyorum.
Özcan yürüyüş sırasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'li il ve ilçe başkanlarına baskı kurduğunu ifade etti.
E, onun dışında tabii e, biz bu e, genel merkez önünde yaptığımız mitingdeki kalabalığı sayıyorlar. İşte polis kayıtlarına göre dört bin civarında olduğu söyleniyor. Ben o sayıya falan çok takılmıyorum. Burada bu yürüyüşün sonunda bu toplantının yapılmaması için seksen bir il başkanına, bin üç yüze yakın ilçe başkanına baskı yapıldı. Yol güzergahından geçerken Gerede ve Yeniçağa hariç Ankara'nın ilçelerinden geçerken Kazan olsun, Kızılcahamam olsun, bunlar benim dostlarım. Bolu'ya sık sık gelen insanlar, benim arkadaşlarım. Bunlar bile arayıp ya kusura bakma yanına gelemiyoruz, görevden alınırız korkusuyla demek zorunda kaldılar. Defalarca çağrıda bulundum bütün milletvekillerine. Ya benim yürüyüşümü eleştirin, yanlış yapıyorsunuz. Belediye başkanlarına benim yürüyüşümü eleştirin, yanlış yapıyorsunuz şu sebeple dedim. Bir kişi aramadı. Bir kişi de bir milletvekili dahil, hani belki yanındakiler e, hariçtir, bir belediye başkanı çıkıp şu ana kadar e, beni kınayan bir şey de atmadı. Ama insanları öyle bir korkutmuş ki Bay Kemal. Yani ben e, ben bile e, Cumhuriyet Halk Partililerin e, bu şekilde bu kadar baskıya e, boyun eğmelerine kısmen de şaşırdım. Onu açıkça söyleyeyim.
Özcan partiden istifa edebileceğini dile getirdi.
Sayın Fatih Altaylı ile de bir telefon konuşmam oldu, doğru. Kendisini aradım. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösteren bir yazı yazmış. Hani ben gidersem parti dağılır. Sen kimsin ki diyor. Vasat bir bürokrattın diyor. Bu partide kimler geldi, kimler geçti, parti bölünmedi diyor. Sen gidince mi bölünecek? Hislerime tercüman olmuş, kutladım kendisini. Ne yapmayı düşünüyorsun dedi. Vallahi e, kendimi attırma zevkini onlara yaşatmak istemiyorum dedim. O yüzden on dokuzunda istifa edebilirim dedim. Ama diğer taraftan arkadaşlarla da konuşuyorum. Onlar da diyorlar ki bırak diyorlar, o zevki tatsınlar. Atatürkçülerin partiden nasıl çatır çatır atıldığını tarih yazsın. O yüzden bırak atsınlar diyorlar. İstişare edeceğim, karar vereceğim. Hangisi doğruysa. Ee, ama Kemal Kılıçdaroğlu ile bizim artık aynı çatıda siyaset yapabilme şansımız zaten kalmadı. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu ben Atatürkçü olduğum sürece bana huzur vermeyecek.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürkçüler istenmiyor. İşte direnmeye çalışanların sonunda böyle oluyor.
Tanju Özcan, toplantının sonunda Ekrem İmamoğlu'na genel başkanlık için çağrıda bulunarak şu ifadeleri kullandı.
Ya Ekrem İmamoğlu'nu desteklemek istiyorum da Ekrem İmamoğlu ben adayım demedi ki. Ben sadece şunu söyledim. Kamuoyunda şu anda öne çıkan isim C H P Genel Başkanlığı için Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu da benim kişisel fikrim, taşın altına elini koymalı, masaya yumruğunu vurmalı. Bu düzen artık değişmeli, ben de varım demeli. Demediği her günde güç kaybediyor. Bir dostu, kardeşi olarak kendisini uyarıyorum. İşte on Aralıkçı, e, bana göre hani siyaseten badem bıyıklı demiştim ya, Canan Kaftancıoğlu bak İstanbul delege seçimlerini hileyle hurdayla nasıl kazanıyor? Takip ediyorum orayı da. Ekrem Bey de bunları biliyor. Ekrem Bey dürüst adamdır, mert adamdır. Canan Kaftancıoğlu'nun kafasından geçen o şeytanca hileler onun aklına bile gelmez. O şeytanlıkları bilmez ama geç kalıyorsun. Ekrem Başkan, geç kalıyorsun. Artık bir karar ver ve bunu kamuoyuna açıkla lütfen.